Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte uzun zaman sonra Mert ile Roblox'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Mert merhaba de. Evet arkadaşlar, bir yeni bir şey buldum. Tamam. Bir dakika, şunu 60 bine çıkartalım. Parayı daha az getiren bir şey buldum arkadaşlar. Şimdi daha çok para getirecek bu.
Hayır. Abi.
Evet.
Bilmiyorum ben.
Daha çok para ayarı getiren bir şey buldum arkadaşlar. Abicim biz nelere sahip olmuşuz böyle. Çok süper bir arabalara sahip olmuşuz. Evet arkadaşlar ve Mert Roblox silmiş. Maalesef Tycoon'u yeniden başladı. Bir tuzak var burada. Burayı bayağı bir perişan. Hayır! Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İnternet olmadığı için geri dönmek zorunda kaldık. Mert neredesin? Ya Mert, evin nerede? Aa Mert, yan yana kurulmuşuz. İnternetin gitmesi şey yaradı ki. Ya da ben geldim. Mert, benim evim yan tarafta, gelebilirsin. Mert oradaki balkon değil bu arada, haberin olsun. Arabayı çok saçma sapan. Buradan kapı açılıyor değil mi? Burada cam varmış. Açık. Arkadaşlar devam ediyoruz. İnşaata devam ediyoruz arkadaşlar. Evimin önüne birisi geldi arkadaşlar.
Mert gelmiş. Mert ne yapıyorsun? Aa, Mert şu internet yok demez. Aslında bu telefon içine modemi bile koysan internet çekmez yani arkadaş. O ses. Lesotho. Abicim burada oturma odasından çok tuvalet var ya. Allah Allah. İnsanın uykudan çok ona mı ihtiyacı var? Bu oyunda şey oynayıp yatma, oturma veya yatma efekti olsa hayatta kalma oyunu Brookhaven gibi şeyler oynayabiliriz dermişim ama olmaz. Acaba rebetleme var mı bu oyunda? Büyükşehir Tycoon'da şey vardı. Betikler diyordu. Bitkilere betikler diyordu. Ve bu video 18 dakika olacak çünkü bir yıl içinde çektiğim videoları yayınladım, gösterdim size yani. Ve bu bir yıl içinde kanaldan ayrılıp ve kanala yeni katılanlar oldu. Kanala yeni katılanların sayısı ayrılanların sayısından daha çok oldu. Ayrılanlara teşekkür ederim. Ve kanalın ne güzel nice yaşları. Umarım kanal ikinci yaşında şey olur. Neydi o? Eski kanal ikinci yaşında. İkinci yaşında inşallah 1000 aboneye ulaşırız. Yani o duvarın kanı havada asılı ya. İnşallah internet yoktur. Uf, çok tedirgin oynuyorum. Bu video 18 dakika olacak. 7 dakikasını harcadım çünkü. Tamam. Şöminenin üstünden geçtik. Sakın denemeyin. Arkadaşlar ne saniyede gelen parayı arttırmıştım ben. Maalesef ki git gel git gel yapacağız.
Bazı tycoonlar oynanılmamalı aslında. Git gel git gel yapma oyunu sadece. Hep karakteri sadece yürüyüş yapmaktan ibaret. Yani maalesef Robux olmayanlar şanssız. Siz siz olun, sakın benim gibi Robux'suz olmayın.
Ben de
Ve kanalı güçlendirince tabii ki de Robux sahibi olacağım tabii ki de kanalı güçlendirince. Tabii ki de Robux sahibi olacağım. Merak etmeyin. Mert arabayı kaçırdı. Fiyatlar artıyor. Bir de parayı arttırmak da paralı. Şurada 120 bin yani. Bayağı bir sorun. Yani diyeyim, belki bu Tycoon'u bırakıp başka Tycoon'a geçebilirim. Pahalı, pahalı olduğu için. Pahalı olduğu için başka Tycoon'a geçebilirim yani. Mert! <laughs> Mert kaldı içeride arabayla. Arabayı yıktım.
Bir daha.
Mert içeri girme.
Bir daha.
Ne yapayım? Arkadaş davet et. Eskiden denk gelim için. Ve kanalın doğum gününden bahsettiğimde ikinci yılında 1000 aboneye ulaşmak istiyorum. Neyse. Ve bir dakika arkadaşlar, inşallah oluyordur.
Eve çarptı.
Ve bunun için sizin desteğinize ihtiyacım var. Yıllar uzun zamandır yapmıyorum bunu. En son Tropical Resort Tycoon'da yapmıştım.
Arabasının altına girdi. Bir de altı devirdi.
Sen de mi yerin altına gittin? Sen de mi gittin oraya?
Arabaya girdi tekrar Hadi gel.
Tamam. Eski haline döndü. Ya Mert. Mert. Mert arabayı evin içine koymaya çalışma ya. İstemiyorum ben, evin içine koyma artık.
Ben evin içine koymadım. Dışarıda.
Çünkü Tycoon mı yapacağım sana, araba mı yaratacağım arkadaş? Tamam şimdi ya ben bindim. Ben Mert daha havalı bir araba yarattım. Oluşturdum yani. Allah'tan başka kimse yaratamaz.
Ben bir şey geldi. Ay, uzunda.
Mesela süper bir yarış arabası yaptım. Mert araba duruyor bak burada, satılığa çıkarttım. Al. Çok havalı bir arabadır kendisi. Valla tam bir mega ultra malikane arabası. Hep de yastıkların üstünden basıyoruz. Önce çamaşırla yıkayayım ondan sonra. Dışarıdan geldik. Neyse temizlik işlemlerini yapacağız. Ve sonra artık 1000 Robux kazanacağım. Ne dersin? İyi bir fikir mi?
Aa, başkası gelmiş başkası.
Tamam. Çünkü parası bizimle aynıdır ondan. Mert eve şey tamamladıktan sonra Tycoon şey yapalım mı? Yarışı, araba yarışı yapalım mı? Ne dersin? Güzel olur mu araba yarışı? Ya odayı 2 saattir tamamlayamadık arkadaş ya.
Aa, ben geziyorum.
Tamam. İzmir'e gitmeyi unutma. Bir tane daha sokmak zorundayız. Paramız yetmeyecek.
Bir şey geldi.
Yetiyor.
Yukarı bir şey geldi.
Hı. O şeydir, yardımdır. Buraya göndereceğine Gazze'ye yollasın arkadaş.
Aa, paramız aldı.
Arkadaş.
Paramız aldı. Aa, paramız aldı. Ay, para veriyordu sana bana. Para veriyordu sana.
O para veriyormuş.
Ha, paramız yetiyor. Ne bahçe tarafında mı yok? En arkada.
Yok.
Aa, odayı bitirdik galiba. Odanın arkasını gösteriyor.
Ya dağın tepesinde kaldım ben.
Kapı varmış.
Ben bu yerden
Üf, ya bir bitki, iki bitki için geri...
ben dağın tepesinde kaldım ya.
Ya Mert öyle abuk subuk yerlere girme ya. Uğraşamam şimdi artık ya. Reset çekip evine dön.
Araba
Evet, hatırlıyor musun bilmiyorum ama. Ya Mert ne yaptın sanıyorsun sen diye bir şey vardı. Hatırlarsınız. VTuber Tycoon'da. 5 saniye boş yere çene patlattım arkadaşlar. Mert'e Tycoon araba oluşturdum. Geri döndü. Reset çekip geri gel dedim. Az önceki konuşmanın özetini çıkarttım size. Tamam anladık. Paramız yetmiyor. Nerede bu ya? Para yetmeyince Roblox sinirleniyor bize. O kadar değil de. Küçük çocuklar korkar yani. Ama Mert korkmuyor. Ve biliyorsunuz arkadaşlar. Ben 4 ya yaşınızı 4 yaşın altında yapmayın, yoksa Roblox atar yani. Mert 4 yaşından beri oynuyor Roblox'u. Belki 3 yaşından beri ama. Tavsiye edebilirim ama alt yaşlardakini denemeyin. Ben bilmiyorum ne olduğunu. Benim yüzümden yani öyle olmanızı istemiyorum. O yüzden tavsiyeme uymayın. Veya televizyon havalılığına bak arkadaş. Çok havalı. 4000'le kaçırdık.
buradan git.
Sanırım şu merdiven boşluğu olduğuna göre 4.
Buradan.
kat var. Ha, yok. 3. kat ne?
Ben buradan gitmişim.
Bahçesi var bir de daha.
Evet, ben buradan gitmişim.
Tamam.
Emirhan nereye gidiyordu?
Tamam.
Oyunda resmen fakir olduk ya. Fakir olduk çıktık arkadaş. Robot süpürge fakir. Fakir robot süpürge. O zaman onu fakirler mi alıyor? Ne alaka? Arkadaş ya, para, saniyede gelen parayı arttırmak bile mi paralı arkadaş? Azıcık artıyor. Allah Allah. Saniyede gelen parayı bile parayla alıyoruz ya.
Anne bir tane
Ne saçma bir şey bu.
araba bir tane birisi hızlıca geçti.
O zaman iki bedava. Tamam. Arabayı mı aldılar?
Benim arabamı
Hala paramız yetmiyor arkadaş ya. Bu ne arkadaş?
arabayı almadılar. Başkası arabasına geçti burada.
Tamam.
Uç uç uç.
Dolabın içinde kalıyormuşuz bir de.
Başkası tankın yanına geldi.
Tamam.
Bir de başkasının arabasını çarpacağım.
Ay yapma, kötü bir şey o.
Başkasının arabasını çarpacağım.
Mert kötü bir şey yapma.
Başkasının arabasını çarptım. Aa!
Polisleri çağıracak şimdi sana. Biliyor musun? Haberin yok mu? Ve Göztepe'ler için söylüyorum arkadaşlar. Birazdan saat 1.30'da maç var.
Aa, birisi
Benim. Kimse izlemez belki, haberi olur. Çünkü öyle
arabasını beyazını çarpacağım.
izlenmeye başlaması 2 saat sonra falan başlıyor.
Kızın arabasının bir tanesi, iki tane var. Çağıracağım bir tanesini.
Tamam.
Kızın.
Tamam.
Bir de beyaz da var. Kızda. Bir de kızda beyaz da var.
Ya tamam ya tamam.
Annesini seçiyorum.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Annesini.
Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı ve alttan bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Mert bay bay de.
Bay bay.
Evet arkadaşlar, bay bay. Hoşçakalın.